Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün İslami Challenge oynayacağız. Çok geliyordu istek böyle videolar yapacağımıza dair. O yüzden bugün ben, Furkan Hoca ve Adem kardeşimle 3 kişi İslami Challenge yapacağız. Hadi başlayalım.
Evet. Merhabalar. Selamünaleyküm. Şimdi sana bir bunu veriyorum. Bunu sadece göster kameraya.
Şöyle tutayım, şöyle.
Evet.
Evet, başlayalım hocam.
Evet.
Bu İslami bir terim mi?
Evet, İslami bir terim.
Peki namazla ilgili mi?
Yok, namazla ilgili değil.
Zekatla ilgili mi?
Yok.
Oruçla ilgili mi?
Evet, oruçla ilgili.
Peki biz bu dediğimiz şeye yaklaştık mı?
Evet, yaklaştık. Bayağı yaklaştık.
Ha. Şaban ayı mı?
Yok.
Ramazan ayı mı?
İşte bu. Evet.
Tamam.
Ramazan ayı. Evet.
Ben bildim. Şu an ben 1-0.
Tamam.
Sıra sende hocam. Başla.
Bu birisinin ismi mi?
Hayır.
Hı. İsim mi peki bu?
Bir isim evet.
Hı. Okey. Bir ibadet mi?
Hayır.
Bir bölge mi?
Bir bölge evet. Bir mekan.
Bölge. Evet. Peki bu bölgede haksız yere insanlar öldürülüyor mu?
Evet.
Hı. Peki bu bölgede haksız yere insanlar öldürülürken bizim ülkemizde hala boykot malı yiyenler var mı?
Evet var.
Hı. Filistin değil mi?
Evet doğru bildim.
Evet.
Tüm Filistin'e.
Siz olun arkadaşlar. Bu arkadaşlarımıza destek verin. Tamam mı? Bu arkadaşlarımıza destek vermek için de boykot malını asla ama asla tüketmeyin. Tamam.
Başlayalım Adem.
Başlayalım.
Sendeyiz hadi.
İbadet türü bir şey mi?
Hayır.
Peki bir terim, dini bir terim mi?
Hayır, dini bir terim değil.
Ne olabilir? İsim mi?
Bir isim evet.
Peki bir bölge ismi mi ya da insan ismi tarzında mı?
Hayır. Bölge veya insan ismi değil. Başka bir şey. Düşün. İslam ve Türk tarihinin zirvesi.
Tarihten.
Evet, tarihten. İpucu vereyim sana.
Tarih, tarihi bir isim diyorsun.
Evet.
Bu tarihi bir kişilik mi yoksa bir devlet mi?
Bir devlet. Ne geliyor aklına?
Kendi tarihimiz mi yoksa yabancı Müslüman tarihi?
Kendi tarihimiz.
O zaman tabii ki de Osmanlı.
Maşallah güzel bildim.
Evet, buyurun Ahmet.
İslami bir terim mi?
Kesinlikle İslami bir terim, evet.
Tamam.
Ya benim sana verdiğim bir isimde İslami bir terim tabii ki de yok.
Olmama şansı yok. Tamam. Peki bu bir karakter mi? İslami bir karakter mi?
Değil.
Bir şahıs mı?
Değil.
Bir mekan mı?
Değil.
Bir ibadet mi?
Evet.
He.
Hmm.
İbadet. Namaz mı? Tamam bak.
Evet, namaz.
Buyurun hocam başlayalım.
Bu bir isim mi?
Bir isim evet. Biraz daha düz tut, kamera görsün.
Hmm.
Sen görme de.
Peki İslami bir terim mi?
İslam'ı bitirin evet.
Hmm. İbadet mi?
İbadet değil.
He, ibadet değil. Bir mekan mı?
Bir mekan da değil. Yani bana göre biraz daha zor bir şey. Bana sorduğun şeye göre evet.
Zor. İnsanlar seviyor mu bunu?
Yok sevmiyor. Yani sevmiyor.
Sevmiyor.
Maalesef. Keşke sevse.
O kadar.
Evet.
Yalnız mı?
Yalnızın dibini yaşıyor.
Sigortası var mı?
Sigortası falan var.
He, var. Varsa.
<laughs>
Peki kendisi evli mi?
Genelde değil.
Genelde değiller. Güzel. Sigortası da varsa.
He.
Peki kendisi genelde kimlerle uğraşıyor?
Ölülerle.
Gassal.
Evet doğru güzel.
İçim yanar yanar yanar.
Ben yanar yanar yanar. Başlayalım hocam.
Buyurun.
İnşallah kolaydır hocam.
Bu evet. Yani şöyle benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi bu.
En sevdiğin şeylerden bir tanesi.
Evet.
Tamam. Direkt başlayayım hocam.
Buyurun.
İslami bir terim mi?
İslami bir terim.
Bir ibadet mi?
İbadet.
Namaz mı?
Yok namaz. Namaz ama namaz değil. He? <laughs> Yani şey.
Teheccüd namazı mı?
Yok. Teheccüd namazı değil.
İşrak kuşluk.
Yok.
Heh. Peki bu namaz hangi vakitte kılınıyor?
Oha! Ben hayır ve evet deme lüksüne sahibim arkadaşlar.
Peki bu namaz akşam mı kılınıyor?
Evet.
Yatsıdan önce mi sonra mı?
Yatsıdan sonra.
Ha, Ramazan'da mı kılınıyor bu namaz?
Evet. <laughs> Aynen öyle.
<laughs> Teravih. Güzel.
Buyurun.
Hemen alayım hocam. Şimdi dini bir terim mi?
Dini bir terim evet.
Dini bir terim. Namaz mı?
Değil.
Namaz değil. Peki ibadet olarak bir şey mi? Yoksa fıkhi olarak?
Yani ibadet olarak evet sayılabilir.
İbadet olarak sayılabilirse namazı <clears throat> namazı değil dedik. Sadaka, zekat tarzı mı?
Yok öyle bir şey değil.
Öyle değil. <coughs> Öyle de değilse o zaman daha başka dini terim olarak
İnsanlar bunu böyle ferahlamak için
ferah ezan.
yok değil.
Ezan türü mü?
Değil.
Ezan türü de değil. Kur'an-ı Kerim mi?
Yok ama yaklaştık. Sıcak, sıcak.
Sıcak, sıcak. Kur'an-ı Kerim okumak insanı ferahlaştırır.
Evet.
Ama o değil dedim.
Yani, ama sıcak dedim yani.
Ya peki ne zaman okunuyor bu?
Ramazan'da okunuyor bu.
<laughs> O zaman kesin mukabele.
Aynen öyle.
Güzel.
Tebrik ediyorum.
Teşekkürler. Buyurun Furkan Hocam.
Evet.
Bu bir terim mi? Veya İslami bir terim mi?
Bu bir İslami bir terim, evet. Sayılabilir yani.
Sayılabilir.
Hı hı.
Peki bunu insanlar seviyor mu?
Kısım, insan kısımları diyebilirim.
Kısmen.
Kısmen.
Evet. İnsan kesimleri mesela çok yaklaşık bir cevap olabilir.
Peki olmazsa olmaz mı bu dünyada?
Olmazsa olmazdır.
O evet. O kadar kesin bir şey yani.
Evet.
Olmazsa olmaz. He. Peki insanlar
Yani öyle olan bir kişinin olmazsa olmazlarıdır.
He. Böyle olmak şart mı insanlara?
İşte insan kesimleri arasında farklılık gösteriyor.
He. İslam'la alakalı bir şey demiştik.
Evet, İslam'la alakalı bir şey. Biraz böyle yaşantı tarzı gibi bir şey.
Peki insanların örnek alması gereken bir şey mi?
Evet.
Hı. Peki insanlar açısından hor mu görülüyor?
Evet. Yüksek kesimler tarafından biraz öyle.
Yüksek kesimler tarafından. Ama aslında
Ama aslında İslami bir terim ve
insanların aslında yapması gereken bir şey.
yapması gereken bir şey.
Başka adı var mı bunun? O çok mu kopyaya gidiyor?
Yani şöyle zıttını söylesek mi acaba Adem?
Başka hocam.
Ha, zıttını söyleyebiliriz. Çünkü çok zor abi.
Söyleyelim mi?
Evet. Mesela zıttı şöyle insanların bir kısmı vardır. Seküler ve sekülerizm kısmıdır. Bir diğer bir kısmı da var.
Muhafazakarlık.
Doğru.
Evet.
Elhamdülillah muhafazakarız arkadaşlar.
<laughs> Güzel. Bunu bilmeseydin var ya, bak bunu bilmeseydin daha muhafazakar videosu çekme.
<laughs>
Ne?
Bildin gerçi de bilemeseydin yani.
Ya seküler dedikten sonra ben demiyorum. <laughs>
<laughs> Zor bu arada, harbi zor, evet.
Ama bu cidden zordu yani. Muhafazakarız.
Evet hadi kalk şimdi.
Evet, buyurun hocam.
Alayım hocam. Başlayayım mı?
Evet, sizdeyiz.
Dini biterim mi?
Yani kısmen sayılabilir ama öyle çok da dini bir şeyi yok.
Ha, dini bir şey yok.
Hı hı.
İnsanlarla alakalı bir şey mi?
Evet, insan kesimleriyle alakalı bir şey.
Bir grubun ismi mi?
Grup, yani genelleme bir grup adı olabilir. Yani dönem dönem grup adı olabilir insanlar arasında.
Dönem dönem. Bir nesil mi?
Evet, nesil. Kesinlikle bir nesil.
Ha.
Nesil tarzında yani.
Peki insanlar bu nesilden ümidini kesmiş mi?
<laughs> Ümidi kesenler var ama ümidi kesmeyenler de var.
Hmm. Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ulu Minare ile bir alakası var mı?
İşte onlar ümidi kesmeyenlerden bence. Yani kesin alakalı bir şey.
Z kuşağı.
Evet.
Ya, arkadaşlar şimdi şöyle, burada Z kuşağından herkesin Ulu Minare'yi, yani o yaştaki herkesin Ulu Minare'yi örnek alması gerektiğini düşünüyoruz biz.
Evet, çok doğru söylüyorsun. Evet.
Evet.
Ki öyle de bence. Değil mi hocam?
Kesinlikle öyle.
Evet. Yani Ulu Minare gerçekten Z kuşağında bence zirve yapması gereken bir grup. Bizim grubumuz zaten de. Hani şöyle çok değer veriyoruz, çok önem veriyoruz. Bizim için geleceğin yıldızları, değil mi?
Evet, yani insanlar Z kuşağından ümidi kesmişken Ulu Minare gibi bir topluluğun çıkması insanlar için gayet şey oldu yani.
Hani
Fetret devrinin sonu değil mi hocam?
evet.
Öyle.
Yani
Gerçekten çok güzel bir proje.
keşke şu altı Ulu Minare yazsaydım da parantezinde iyi olurdu hocam.
Ulu Minare.
<laughs> Buraya arkadaşlar bir Ulu Minare şarkısı koyarız Ahmet.
Allah'ın yeryüzündeki askerlerine bak hep gelişlerinden korkar düşmana bin kere. Onlara tüm cihan der ulu minare.
Çünkü dikkat etsin bastığı yerlere.
Lan dikkat et bastığı yerlere.
Evet bakayım. Evet, Z kuşağı.
Evet, videoyu bitirebiliriz Ahmet Hoca.
Evet hocam, arkadaşlar şimdi şöyle güzel bir video çektik. Bizim hoşumuza gitti. İnşallah siz de beğenirsiniz. Ulu Minare'yi, Furkan Uyan'ı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Ne demiş şair? Severek ayrılalım. Allah'a emanet olun.
<laughs> Güzel.